Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle Suret El-İhlas söyleyeceğim. Şimdi beni dinleyin, tamam mı? Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Şimdi sizlerle ne anlatıyor, nasıl söylüyor söyleyeceğim. Kul huvallahu ahad. Yani yanında bir şey yok. Sadece bir Allah var. İki tane Allah yok. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Annesi babası yok. Evladı yok. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Çocukları yok. Çocukları yok. Annesi babası yok. Ve lem yekun lehu kufuven ahad. Yani arkadaşları yok, oğulları yok. Hiçbir şey yok. Sadece bir Allah var. Allahu Subhanahu ve Teala. Şimdi tekrar söyleyeceğim. Suretul İhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Sadakallahul azim. Sizi çok seviyorum. Bundan benim için ezberleyin, tamam mı? Görüşürüz.